Merhaba, ben Dilara. Marmara Üniversitesi Fransızca Mütercim Tercümanlık bölümünde okuyorum. Birinci sınıfa geçeceğim. Hazırlığı bitirdim. Hiç Fransızca bilmeyen biri bu bölüme gelebilir tabii ki de. Çünkü ben Fransızca ile gerçekten hiç alakam olmadan bu bölüme yerleştim. Tek bildiğim bonjour'du, bu kadar söyleyeyim. Yani hiç korkmayın çünkü hazırlık bölümünde size B1, B2 seviyesine kadar Fransızca öğretiliyor. Çünkü öğrenmek zorundasın. Diğer sınıflarda, birinci sınıfta, ikinci sınıfta çok zorlanırsınız zaten. Bu bölümde hazırlıkta işte B2'ye kadar Fransızca öğrendikten sonra birinci sınıfta hangi derste olduğunu tam olarak bilmiyorum ama mütercim tercümanlık bölümü olduğumuz için daha çok çeviriye odaklı, işte çeviri yöntemleri, Fransızcadan Türkçe'ye, Türkçeden Fransızca'ya çeviri hakkında birçok ders var. Ya edebiyat pek yok çünkü o dil edebiyat bölümüne ait. Öğretmenlerin bize söylediği kadarıyla bizim bölümde Erasmus imkanı çok yüksek çünkü kontenjanı fazlaymış, yani çok fazla kişi Fransa'ya gidebilir. Bu bölümden mezun olduktan sonra yapabileceğiniz meslekler tabii ki de birinci olarak tercümanlık yapabilirsiniz. Sözlü veya yazılı. Özel okullarda veya devlet okullarında Fransızca öğretmenliği yapabilirsiniz. Devlette, konsolosluklarda falan Fransızca ile ilgili işler yapabilirsiniz. Özel şirketlerde çalışabilirsiniz. Yani yapabileceğiniz bir sürü meslek var bu bölümde ve hani işsiz kalacağımızı asla düşünmüyorum. O yüzden endişelenmeyin bu bölüme gelirken. Fransa'da çalışma ihtimalimiz tabii ki var. Erasmus'la gittikten sonra, oraya iyice adapte olduktan sonra her şekilde Fransa'da dil alanında iş bulabilirsiniz yani. Fransızcanın zorluğuna gelecek olursak ben hazırlıkta biraz zorlandım açıkçası. Birinci dönem gayet kolaydı çünkü hani biliyorsunuz İngilizce gibi önce basic günlük kelimeleri, günlük konuşmaları falan öğrendik. İşte renkler, sayılar. Bunlar kolaydı. Sonra ikinci dönem işin içine zamanlar girince çok zorlandım. Çünkü hani Fransızcanın grameri gerçekten insanın çok kafasını karıştırıyor. Aynı Almanca gibi artikeller var Fransızca'da da ve sürekli cinsiyete göre ek getiriyorsun ve hani gerçekten kafa karıştırıyorum. Bir süre sonra alışıyorsun. Çünkü sürekli görüyorsun. Yani yapılabilecek bir şey. Fransızca çok da göz korkutmak istemiyorum. Zorluğu var evet ama seviyorsanız yapabilirsiniz. Kendinize güvenin.
Hazırlık bölümünden bize dediler ki B2 çıkacaksınız. Ben şu an B2 miyim? Hayır, B2 olarak hissetmiyorum. O kadar şey bildiğimi düşünmüyorum. Çünkü online eğitimde her şeyi bir anda öğrendik, ard arda öğrendik. Üst üste gelince hiçbirini pekiştiremedik ve hani hepsi karman çorman oldu aklımda. Bu şekilde şu an yani bir tek basic şeyleri hatırlayabiliyorum. Hani öyle çok kompleks cümleler falan kuramıyorum. Ama üstünden geçeceğim. Birinci sınıfa <laughs> biraz daha çalışacağım. Bilmiyorum, bu bölüme gelirseniz bence gayet eğlenceli zaman geçirirsiniz.